Ayaz ellerin sim oldu.
Bu kadar karıştırma.
Hepsini dökseydin ya.
Ne dokun? Ay, çok güzel olacak galiba. Karıştırma elimi. Şimdi ellerimle. Çek bırak anne. <laughs> Ay, Ayaz. Ayaz bana bırak. Anne elimden karıştırayım mı?
Biz boyayı geç kaldık. Hadi karıştır. Boyayı geç kaldık bence dökmekte.
Bırak Ayaz bir.
Ama yarısı
Evet.
Arkadaşlar böyle
bana kaldı.
Açın bakın.
oldu. Bir dakika.
Açılıyor mu ama biraz şey cıvık sanki böyle cıvık oluyor.
Bir dakika açayım. Ayaz çek. Ayaz çeker misin? Ayaz ya neden batırıyorsun? Bırak. Tamam çek elimi sürme.
Ama açmıyor.
Bırakır mısın Ayaz?
Ay bıraktım.
Ha, tamam <laughs> sonunda. Şimdi böyle açayım mı?
Şöyle aç.
Bak bırak anne.
Şey yap şöyle tutup açılmıyor mu şöyle?
Tamam. <laughs> Yırtılıyor ki hemen çok.
Şey cıvık oluyor biraz ya.
Benim alışsın anne. Ha. Hemen kopuyor ki bir dakika. Daha biraz da şey koyalım anne o maviden.
Yok koymayalım bence. Aç bakalım şöyle tut.
Koyayım anne koyayım.
Açayım bir dakika. Uhu.
Vay çok güzel açıldı ama.
evet. Su gibi ses çıkartıyor.
Abla bana da versen ya.
Evet su gibi ses çıkıyor doğru.
Anne bana da ver.
Bak.
Ayaz da yapsın.
Ayaz ses al. Böyle.
Hadi ver.
Ayaz sen de yap.
Ya.
Sen açabiliyor musun Ayaz? He?
Al. Şuradan kurtulsam.
Ayaz açabiliyor musun sen?
Vay.
Böyle bakın. İyi çok güzel oldu.
Elimi ben araştırayım be abla.
Huu, ama şey çok cıvık ya.
Evet.
Ya. Al.
<laughs> Ne anne?
Hey.
Ama elin alıştı benim bak anne. Elim alıştı benim.
Benim elim daha alışmadı.
Evet.
Hı, Arkadaşlar şimdi puzzle'a geçelim.
Puzzle'a mı geçelim? Tamam.
Biraz da oynayasak yani çok eğlenceli. Bakın böyle.
Ha.
Şimdi puzzle'a geçiyoruz arkadaşlar.
Evet masayı toplayalım biz şimdi.
Evet bir ellerimizi yıkayalım. Arkadaşlar şimdi slime'ımızı kaldırdık. Neydi bunun adı ya?
Puzzle.
Neydi Mickey Mouse, Minnie Mouse.
Hayır, hem Mickey Mouse. Benim Mickey Mouse ve puzzle'ımız var onu yapacağız.
Minnie Mouse. Mickey Mouse. Evet bunu da A101'den aldık.
Hepsini A101'den aldık gösterdiklerimizi.
Evet. Bu yolu da A101'den aldık.
Evet onu en son açacağız.
52 parçalık böyle.
Uhu.
Vay.
Allah daha varmış.
Slime ama şey slime beğendin mi Beren?
Evet çok güzeller.
Güzel miydi?
Ben yerleştirdim bile.
Şunu şuraya koy.
Hayır oğlum ters yapmışsın.
Nasıl yapacağız lan?
Hadi bakalım.
Bir dakika ilk baş.
Şimdi şey resmine bakabilirsin bak.
Aa evet. Evet.
Şöyle. En başta o yazılar var. Bak oradan başlayabilirsiniz. Ha, Böyle koyun.
Ama hayır anne böyle yazılar olmayacak.
Şöyle.
Burası tek.
Yani şuradan yazıyla başlıyor bak.
He mini. Mi?
Mesela sonra şu.
En tamamen biz bulalım.
Eh, ben buldum ki.
Tamam.
Hadi oldu. Mi niye? Mini.
Bakalım şöyle.
Biraz uzun sürecek. Böyle.
Ablam, ablam ben bunun tekini bulmuştum bak.
Bu buranın şey.
Yine böyle şey. Şurada style yazıyor.
Mini.
Şu.
Bir dakika ver böyle. Bu C. Mi acaba?
Şu. Hı hı.
Bu da değil ki.
Bu.
Ben bir tanesini buldum da.
Bak bunu buldum.
Aa. Ay bir dakika.
Ben bir tanesini bu da
Bu da bunun.
Onu ben buldum.
buldum.
Şuraya olabilir Berencim.
Ne?
Evet.
Aa buraymış. Bu da buraya.
Evet o da oraya.
Ayaz. Evet buraya. Şimdi şuralarını bir çekelim şöyle.
Sonra şu go yazısı olacak.
On değil.
Ay.
On diye olacak anne bak şurada. Ha burada.
Hı.
Go olacak. Bir dakika o zaman. Hı, buraya da. Nereye ki?
Bakayım.
Anne ben yerleştiremedim.
Oraya olmaz anne burada sarı yok. Heh. Nereden aldım? Bence bu da buraya. Ha? Bence de.
Değil gibi sanki.
Anne ben yerleştiremedim hiç.
Bakayım. Hı, şu.
Anne sen nasıl buluyorsun hepsini ya?
Anne ben hiç yerleştiremedim.
Bilmem.
Ha ben anne bak burası mı?
Çevir.
Ben bir öyle mi?
Hayır hayır. Bu neymiş ki? Bu en sonlarda şuralarda bir yerlerde bak.
Bu olur mu? Burası böyle bak.
Orası öyle kalacak ama.
Ha.
Ha bak bu Mickey Mouse'un el, elleri.
Arkadaşlar böyle şimdi biraz biz yaptık çünkü çok zor.
Evet hiç göründüğü gibi değilmiş değil mi Beren?
Evet. Çıksana ya.
Bakalım. Şimdi nerede kaldık?
Abla bak.
Yok o, o, o değil orası Ayaz.
Olmaz. Ve en son.
Böyle bayağı güzelmiş ama ya. Bunu beğendik değil mi?
Evet. <laughs> Yani biraz uğraştık.
Ben çantasını buldum.
Böyle oldu.
Ama Ayaz.
Bir de bu çantasını.
Şimdi neredeyiz?
52 parça vardı.
Evet 52 parça.
Bir de bu çantası.
Şuradayız Beren.
Burasını bir bulamadık. İki saattir uğraşıyoruz ama.
Şu nasıl bir şey?
Burası var mı?
Şu ne? Değil. Şöyle çevirelim.
Bakalım mı?
Değil. Yani en çok Beren buldu zaten. Değil mi Beren? Ay, aa, Ayaz'ın elinde galiba onlar.
Bence böyle.
Getir bakayım Ayaz.
Ha buldum.
Buldun mu?
Evet.
Tamam ver bakayım onu. Şunu. Bu neresinin?
Bırak anne bir.
Abla herhalde bu oraya.
Anne orası çantası bak.
Aa evet evet Ayaz.
Hı. Ver ha.
Ayaz'ın elinde.
Emin misin?
Değil mi?
Değil ki bu.
Emin misin?
Olmaz.
Şöyle koy.
Değil anne burası pembe olacak. Şunu olabilir mesela buraya.
Evet değilmiş.
Buna bakalım mı?
Bu olabilir mi?
Bu da buraya. Allah.
Baksana burası pembe.
Ay, çok hoş.
Ana burası pembe.
Evet oğlum. Da. Değil sanki.
Evet burası.
Bu mu?
Evet.
Ha bulduk bunu da. Şimdi o evet eli.
Bu eli.
Bu da eli.
De böyle mi?
Bir anne.
Değil değil. Ters oldu sanki. Ya da burada bir şey eksik.
Şuraya bir şey gelecek. Aa anne buldum.
Hı. Evet.
Ayaz'ın elindeki ver şimdi bunu. Şunu koyacağız.
O da öyle.
Bak.
Parmak. Ver.
O diğer o çantası.
Bırak.
Çant çantasıymış Beren o. Şu, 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 şu.
Bu. Koy anne.
Koyamıyorum çünkü hem kamera hem şey önümü göremiyorum.
Yani bu çan bu çantası değil.
Ver anne.
Heh.
Heh.
Bu çantası değil.
Ver şunu Ayaz.
Şuraya, şuraya.
Emin misin? Şöyle. Bir de böyle <laughs> deneyelim. Şöyle olur mu ki?
Aa.
Abla buraya dene.
Oğlum burası değil zaten.
Şöyle bir iktireyim mi biraz?
Evet burası değil zaten. Şurada bir şeyler. Şöyle.
Ya.
Bırak anne.
Şunu şöyle taksa.
Ana bak burasıymış.
Olmuyor ki.
Değilmiş.
Aa buldum galiba.
Bu da değil.
Bu şurasını deneyelim.
Çıkarttın mı?
Yanlışlıkla çıkarttım.
Onu takarız.
Gel.
Bu çantasını ben çantayı yapacağım bir de.
Evet. Bayağı zormuş.
Uğraştırıyor. Aa
Ya Çünkü par
Anne ben kısmını yaptım da çantanın öbür
galiba burasını buldum bak. E burası değil mi?
şu ne?
kısmı nerede?
Hani buldum bak.
Ha evet.
Çantanın bu.
Ver onu.
Abla bak alın çantanın burası.
Öbür türlü çevir.
Nasıl? Ha böyle.
Çantanın burası bak.
Olmaz.
Anne alın çantanın burası.
Bakayım. Anne Ayaz.
Evet, aferin Ayaz, süpersin valla.
E burası zaten kolay ki.
Burası mı çanta?
Şu.
Ayaz da her şey buldu Allah.
Şu şu şu.
Bakalım.
Şu.
Değil misin?
Evet.
Ha evet.
Evet. Oh. Bir dakika.
Burası da bacağı.
Tamam. Buradaki ne ki? Şuraya mı?
Burası nereye gelecek?
Arkadaşlar biz böyle bayağı büyük oldu. Hani göstersene.
Evet, bayağı büyük oldu.
Halı gibi. Şimdi biz böyle birazını da yaptık.
Aynen.
Yani yarım saat uğraşmışızdır. Şimdi bunu da son parçası böyle.
Yok ya yarım saat değil. Ve
Bitti.
Oldu. Tamam.
Uhu bitti.
52 parça var. Allah. Bu da hazır.
En güzeli buydu ama değil mi Beren?
Saat kaç?
Ben slime'ı çok beğenmedim çünkü.
Saat kaç?
Ama bu çok güzel.
Zaten. Şimdi en istediğim ve en sevdiğim şey.
Bunu Beren, bu dursun. LOL şeyini bunun üstünde açalım tamam mı?
İyi.
Dur bunu böyle bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle. Heh, bu da burada dursun. Uhu güzel oldu ya. Evet güzel oldu.
Şimdi kaldıralım.
Hı. Ayaz.
Anne bak. Sim kutusu, sim kutusu slime'ın içine gitmiş.
Evet slime o. Evet gitmiş tamam olsun.
Açıyorum.
Evet Ayaz geliyor musun? Lola açıyor ablan.
Allah. Allah. Bunu da açıyoruz.
Evet. Evet.
Nerede bunun şey?
Açamadın mı?
Ha, açtım da.
Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım.
Beş tane şey çıkıyor.
Ha.
Öyle yazıyordu.
Evet açıyoruz.
Açtık.
Uhu. Evet ne çıktı?
Böyle.
Bakayım sticker her zamanki gibi sticker'ımız.
Sticker.
Böyle bir şey çıktı. Ne bu?
Bu dövme mi?
Her zamanki gibi
Evet. Atoka
Bu da.
toka.
çıktı böyle.
Evet çok güzelmiş toka.
Böyle yüzük çıktı.
Şöyle.
Bileklik.
Toka.
Böyle çıktı.
Eh, O pek sana olmayacak sanki ha?
Bana olur.
Evet bence de.
Abla bana olur versen ya.
Şöyle yüzüğü de güzelmiş ha parlıyor.
Ha, oldu bakın.
Şöyle.
Abla bana versen ya bana olur.
Ay bana oluyor bak. Öyle dursun. Ben şunu merak ettim.
Bak nasıl dövme çıkmış.
Ben slime'ı biraz da kıvamını getirmeye çalışıyorum.
Açılmadı mı?
Beroş. Olmadı mı?
Açamadım. İşte böyle bir tane dövme çıktı. Yapayım mı?
Ya.
Şöyle. Ay koydum.
Olacak mı? Islatmak gerekiyor mu?
Bakayım. Of.
Galiba gerekmiyor.
Bence bastırarak böyle. Bazıları. Şöyle.
Evet. Ayaz ne yapıyor? Ayaz. Ayaz kendi kendine slime yapıyor.
Ayaz daha çok koyma sıvı olur.
Bakalım oldu mu Beren?
Böyle bastırıyorum.
Çıkart bakalım.
Biraz
Bakalım olacak mı? Genelde böyle olmuyor ama.
biraz bastırmamız lazım. Bir, iki. Ay çok acıyor.
<laughs> Oo, bakayım.
İki. Aa, şey.
Hmm. Güzel, güzel oldu güzel.
Böyle
Ben de
Hadi.
biraz kaldı.
bakacağım.
Arkadaşlar etrafı topladık. Hmm, videomuzu da çektik.
Evet. En çok hangini beğendin sen Beren?
Slime'ı ben beğendim.
Evet, sen slime beğendin, ayrılamadın zaten slime'dan. Beren sen?
Ben de slime'ı.
Sen de mi slime? Ben en çok bunu beğendim. Bu çok güzelmiş. Yani öyle kolay gibi görünüyor ama kolay değilmiş yapılışı.
Ama yap. Anne, anne bunun yapması çok zor.
Evet.
Yine biz bunu bozup yaparız.
Evet, aynen. Bunlar da LOL'den çıkanlar. Tokası, yüzüğü, şu
Böyle.
Bir de böyle şaka çıktı.
künyesi, bileziği yani.
Hayvan.
Şu dövmesi.
Bir de böyle şaka çıktı.
Ha bir de o kutusu o da. <laughs> Evet Berencim.
Arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
Like atmayı da unutmayın. Tamam.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, abone olun muhakkak.
Bay bay.
Bay bay.
Ayaz.